İnanılmaz bir pasta yapıyoruz. Bunun çok lezzetli olacağını hissediyorum. Aynen. Sadece ek olarak lezzetli şeyler eklemeliyiz. Örneğin Twix gibi. Harika. Ne? Twix mi? Hayır, onların yeri pastanın üzerinde değil. Burada Haribo'nun lezzetli jelibon ayıcıkları olsa daha iyi olur. Ayılar mı? Ben burada çikolata istiyorum. Bunu nasıl cüret edersin? Çikolatalarına bunu yapacağım işte. Öyle mi? Çikolatayı ezebileceğini ve sana hiçbir şey olmayacağını mı düşünüyorsun? Hiç de bile. Al bakalım. Ne yaptın sen? Savaş mı istiyorsun? Görürsün şimdi. Ah hayır, senin yüzünden her yerim tatlı ve kahverengi oldu. Sana göstereceğim. Bana şurubu nasıl dökeceğini bileceksin. Al bakalım. Yeter. Sabrım kalmadı. Orada neler oluyor? Şimdi bu gürültü yapanlara göstereceğim. Al bakalım. Ay! Ne yaptınız siz? Ben daha yeni mutfağı temizlemiştim. Utanmıyor musunuz siz? Biliyor musunuz ne var? Beni çok kızdırdınız. Kızlar, tüm sorularınızı challenge'de çözebilirsiniz. Sanırım biz challenge'deyiz. Ayrıca pastalarla. Ben başlıyorum. Pastamı hangi lezzetin tamamlayacağını bilmek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, bu çarkıfelek sonsuza dek dönebilir. Ama kimse onu kendim durdurmamı engelleyemez. Her şeyin adil olması için gözlerimi kapatacağım. What? Ne? Wasabi mi? Ama o kadar güzel şeyler hayal ettim ki. Mia, çevirme sırası sende. Umarım en azından şanslı olurum. İşte bu, evet. Ama eğer ok arasındaysa hiçbir şey almayacağım mı? Yanılmışsın, hepsine sahibim.
Come on! Okay.
Ve en güzel yanı pastayı süsleyip daha da lezzetli hale getirebilirim. Nutella'yı seviyorum. Ama pastanın üzerine eşit olarak yayılmasını nasıl sağlarız? Tabii ya.
What? Hey!
Oh.
Ne yapıyor? İnşaat aletlerinde yardım aramamız gerekiyor. Spatula bana yardım etmesi gerekiyor. İştah açıcı görünüyor. Keşke bu pastayı da deneyeseydim.
Awesome!
Ve hepsi bu kadar değil. Şimdi çikolatayı güzelce pastanın üzerine yayacağım.
Hmm.
Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Ve şimdi ise çikolataya geçebiliriz. Ambalajdan kurtulmam gerekiyor. Ve sonra işe koyulabiliriz. Vay canına. Boyutlarda hata yapmamak çok önemlidir. Bu yüzden önce her şeyi bir mezura ile ölçmek önemlidir. Her şey boyut olarak mükemmel bir şekilde eşleşti. Kate, sen ne bekliyorsun? Hala bir sürü wasabin var. Evet, öyle. Aa, çok keskin ve acı kokuyorlar ama cesur olduğumu kanıtlayacağım. Ondan korkmuyorum ve bunu kanıtlayacağım. Geriye kalan tek şey wasabi pastanın üzerine dağıtmak. Bunun için spatula kullanabiliriz. Sanırım Mia buna karşı olmayacaktır. Vay canına, burada biraz Nutella kalmış. Hazır. Ve tabii ki spatula'yı yıkamaya gerek yoktur. Onu Mia'ya geri atsan daha iyi olur. Böylece inanılmaz derecede lezzetli pastası biraz acı olacak. Ah, neden bu yeşil olmuş? Hey Kate, nasıl utanmıyorsun? Hey, ya nasıl cüret edersin? Ya sen gözüme girseydin? Neyse, konuşmayı kes, yemek zamanı. Görünüşe göre Kate aklını kaçırmış. Bana şans dileyin.
Ew, gross!
E nasıl? Lezzetli mi? Ben de denesem iyi olur. İçimden bir ses bunun lezzetli olacağını söylüyor. Haklıydım. Daha önce hiç bu kadar lezzetli bir pasta yememiştim. Ah, duramıyorum. Bu gerçekten çikolata bombası. Of, çikolata bombası. Ama benim pastam değil. Gerçek bir yangın resmen. Neyse, yemeliyim. Ah hayır, haklıydım. Yanıyorum. Yardım edin. Ah, biraz daha gerekiyor. Dursana. Hadi. Başkasının aldığı için ceza çarkı seni bekliyor. Bundan daha kötü olamaz artık. Ah hayır, olabilir. Yumurtadan nefret ederim. Hak ettiğin de bu zaten. Başkasının yemeğini çalmamalıydın. Sanırım yumurtaları pastanın üzerine koyman gerekmiyor. Böyle sadece kafanda olsa tamamdır. <laughs> Berbat, ıslandım. İğrenç.
Lezzetli olacak. Mia uyuyor musun? Hadi döndür. Yaşasın, şeker aldım.
Awesome!
Ben ne alacağım peki? Köpek maması mı? Ama ben hiç köpek değilim ki. Ama onu yemen gerekecek. Ama beni lezzetli bir sürü şeker bekliyor.
Hey! What? Awesome!
Hiçbir zaman köpek maması denememiştim. Belki aslında lezzetlidir ama açamıyorum. Aa, bunca zamandır burada özel bir yer vardı.
Oh no!
Evet, bu yemeğin kokusundan midem bulanıyor. Ama ben şekerlerimi çok seviyorum. Çok ekşiler ve çok lezzetli. Tatlı pastanın üzerinde tam iyi olacaklar. Harika. Güzel oldu.
Awesome!
Tamamdır, tadına bakalım. Ekşi bir şey hissediyorum. Çok lezzetli.
Ew, gross!
Aa, bayıldım.
Hooray!
Kate, bana bakmayı bırak. Yemeğini ye hadi. Eğer paketten dökersen fazla olur. Sanırım bir eli yeterli olacaktır.
Awesome!
İşte bu kadar. Hiç de bile. Hepsini dök. Ya neden bu kadar içinde öfke var?
Oh no!
Mutlu musun şimdi? Şimdi pasta değil de bir kase mamam var. Umarım bu yemekten kusmam.
Oh. P U!
Ay, çok kötü. Köpekler bunu nasıl yiyor? Ha, ne yapıyorsun? Merhaba canım benim. Tam zamanında geldin. Bir sürü mama var. Neler oluyor? Nereden geldi bu köpek? Aa, onlara alerjin var. Git buradan, defol. Aa, sen gerçekten çok kızgınsın ve öfkelisin. Neyse, köpek başarıyorsa ben de başarırım. Aa, hayır, başaramam. Ya niye ağlıyorsun? Benim şekerlerim de çok ekşi. <laughs> Yüzünü görmeliydin. Maalesef telefonum çok uzakta. Senin fotoğrafını çekseydim iyi olurdu. Tabii ya, böyle kalmışken ben köpeği çağıracağım ve o yiyecekleri yiyecek. Afiyet olsun bebeğim. Yine bir köpek var burada. Kate, yine kuralları çiğnedin ve sana düşen şey yemedin. Ceza zamanı.
Oh no!
Aa, belki de bunu yapmamalıyız. Yapmalıyız. Tamam, mecburum.
Hayır, makyajımı mahvedecek. Ama eğlenceli olacak. Aa, hemen yıkanmam gerekiyor. Bence sana çok yakıştı. Berbat.